Evet. Sevgili arkadaşlar, güzel bir balık daha geliyor. Güzel bir levrek. Ay, kaldırabilecek miyiz acaba? Kırılmadan. Aşağı inmemiz gerekecek. Allah. Arkadaşlar kaçtı kaçacak, kaçtı kaçacak. Ay ay. Ay ay anam anam. Sakın sakın. Kulağının arkasında ya. Oh. Oh. Güzelliğe bakın. Allah'ım Allah'ım. Paşam benim. 1, 2, 45 santim. Oh. İkinci levrek. Çok şahane. Anam babam. Siz neredesiniz? Siz neredesiniz? Anam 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 anam. Endamın güzelliğine bakın ya. Maşallah maşallah. Of of of. Hadi rast gelsin.